Evet. Artık ne olacağını biliyorsunuz. Artık bir, bir kelime bile sarf etmeme gerek yok. Bugünü gördüğün an hangi videonun gel...
Ne gününden bahsediyorsun? Video başlığında yazıyor zaten.
Ya bir kere rahat bırak beni.
Eşek.
Bir kere konuşayım, bir şey diyeyim. Evet, zaten başlıkta yazıyormuş. Boşuna mal mal konuştum. Evet, haftalık seri. Beni etiketlediğiniz garip videolar. Artık yavaş yavaş maymun ve sosisli videolarını videoyu çıkarmaya başlayacağım yavaş yavaş. Çünkü o kadar fazla etiketlemeye başladınız ki artık her bölüm aynı olmaya başladı. Ve bu seriyi bozar bence. Sizce de öyle. <laughs> Her hafta aynı videoyu izlersen bu serinin ne anlamı? Ya güzel yaparsınız, önüme çıkarsa video koyarım yine ama dümdüz maymun etiketlersen aga ben onu koyarım. Hani ilk bölümlerde görünce böyle şey yapıyordum. Lan ne yapıyorsunuz, niye etiketliyorsunuz falan yapıyordum. Artık öyle bir alıştım ki maymun görüyorum. <laughs> Aynı ben deyip geçiyorum. Artık benimsedim yani ben maymun. Bugün öyle saçma sapan girişler yapmayacağım. Bugün öyle saçma sapan girişler yapmayacağım. Gayet nazik nezih bir şekilde giriş yapacağım. Bu Bakalım beni yine neler etiketlediniz. Allah aşkına lütfen lütfen komik şeyler göreyim artık ya. Cringe, ya cringe şeyler görünüyor. Maymun ne oluyor lan? Servetim <laughs> gittikçe katlanıyor. Her girdiğimde sıfır nokta iki dolar daha ekleniyor. Oğlum benim videom beni niye etiketliyorsun? Bence harika bir video bu arada. Life is Roblox. Angel by my side. Buna da biri çok salakça bir yorum yapmıştı. Silip engelledim. Hayatımda ilk defa yorumu silip engellemiş olabilirim. Yazmış eski kitlen daha iyiydi. Oğlum beni isteyen izlesin. Bana ne? Bana ne? Sana ne? Ona ne? Buna ne? İsteyen izler. İsterse sekiz yaşındaki çocuk izler. İsterse iki yaşında yeni doğmuş böyle aa diyemiyor ama bir anda tak telefonu çekiyor. Lan Baldiback izleyeceğim lan falan yapıyor. Beni ilgilendirmez. <laughs> Seviyorsa, zevk alıyorsa izlerken izlesin. Ki ben memnunum kitlemden ama bazı sevmediğim yanları var. Mesela sürekli aynı şey yapıyorlar. Mesela yoruma biri bir şey yazıyor. Çok like alıyor. Herkes onu yazıyor. Etiket videosunda çok komik bir şey oluyor. Herkes onu yapmaya başlıyor. Ama genel olarak harika. Her, te her telden adam var ve bazılarının sevmediği şey de bu. Şey diyorlar işte, B T S'ci izliyor, animeci izliyor. Oğlum izlerse izlesin, bana ne sana ne. Ki bence mükemmel bak. Kanalda ODTÜ'de okuyan adam vardı bak. ODTÜ'de okumuş, oyun yapmış, bana oyunu atıyor. B T S izleyen var, K-drama izleyen var, anime izleyen var. Ne bileyim üniversite dayı bile vardır büyük ihtimalle bu kanalda. Yani çok şaşırmam yani. Hoşuma gitmese de beni çok ne diyeyim adama, şey mi diyeyim? Ne? Sen anime mi izliyorsun? Beni bir daha izlemesin. Adam izliyorsa, zevk alıyorsa bitti. Bu kadar. Bu, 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 bu konu bu kadar. O adamın yazdığı şey nasıl haklı olur? Ben de istedim haklı orada ama ben ilk günden beri aynı boku yiyorum yani. <laughs> Hiçbir farkı yok. Hiç ileri gidemeyen tek YouTuber olabilirim. Hala aynı. Aynı bu. Aynı aynı başladı, aynı gidiyor. Ben bilmiyorum Skibidi Tuvalet'ten kırk tane tepki çekip böyle iki yüz bin abone almayı. Biliyorum ama yapmıyorum. Ama sen geliyorsun bana böyle yazıyorsun. Ay değil mi lan? Ondan sonra sadece Skibidi Tuvalet tepki çekeceğim. Skibidi Tuvalet'in evine gittim. Skibidi Tuvalet güç sıralaması. Skibidi Tuvalet boy sıralaması. Ya ne oluyor dur. Bu niye bana yapboz çözdürüp duruyor ya? Ya bir de kule girdi, çok güzel, harika. Kereperesli tempo. Bir de hızlandırmış mı? Bir dakika, bu benim sesim yoksa Don Polo'nun sesi mi? Bu benim ya. Bu ne oğlum ya? <laughs> Wow, amazing M M.
<laughs> What the fuck? Oyun reklamıymış. Bir de sadece yüzde yirmi geçebilir buraya yaz. on altı büyüktür. bir, iki, üç, dört, beş, altı, sekiz, dokuz, on. Jenny kim? Jenny kim? Jenny kim? Jenny kim? Ben bir daha şaka yapmayacağım ya, yemin ediyorum. Hani anladın mı? İsmi Jenny kim? Ben de Jenny kim diye soruyorum. Galiba o bana yorum atan çocuk haklıydı.
Öncelikli işim enişte faşosunu çökertmek. Nazilere nazire.
Hayır, <laughs> hayır, bu videonun nereye gideceğini biliyorum. Bu video kırmızı dolar, ihtar, ihlal, her şeyi. Size ben komik bıyıklı bir adam diyeyim. Size, siz öyle anlayın. Kırmızı mı mavi mi? Arog, Gora. Ben Arog'u daha çok seviyorum ya. Lan. Sandalyeye toprak mı? At, bir de gübre mi attı?
Brother, hold on, man. Hold on, hold on.
<laughs> Derdin ne oğlum senin? Bu ne? Niye böyle bir şey yaptı? Arkadaki ses çok iyi değil mi ya? Karı arıyorum, bekarım, karım yok. Tal ben niye buna etiketlendim abi? Ben... Bak işte ben az önce ne dedim? Bu ne? Bu ne?
No se tocan cuando dices la palabra tocar, pero se tocan cuando dices separar.
Wow.
Datos curiosos que no sabías, dudo que
Wow. Wow. Sen bundan ne anladın da beni etiketledin acaba şu an? Çok merak ediyorum. Eş arıyorum deme aşkım. <laughs> Ne oldu bu TikTok yine ya? Bu şey bu mu şimdi? Eş arama yerinde mi? Bu oyunun ismi ne? Söyleyin de uzak durayım bu oyundan. Bu ne salak bir şey, bu ne? Bundan korkması mı gerekiyor şimdi oynayan kişinin? Oy ama bunu videoya koymayayım da ne yapayım şimdi? Şuna bak ya. Böyle bir şey yok. Abi bana puzzle çözdürtme, arkada bir de benim resimlerim dönüyor ya. Allah belanı. Karı arıyorum. Allah'ım yeter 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 yeter. Ben komik bir şeyler görmek istiyorum artık. Neler etiketleriniz benim mal mal şeyler ya. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Şu an nutkum tutuldu, ağzıma açık. Görmezden geleceğim. Ah! Hamburgerde eşek eti kullandığımız tespit zabıtalar geldi. Batu Z mi? Eminem abi ne oluyor? Bu ne biçim video? Abi yine ne oluyor ya? Ben niye ormanda yürüyorum? Burası Granny'nin evi değil mi? Ne olacak? Yordan, Yordan. Buradan sonrasını izlemiş. <laughs> Bu ne lan? Ne söylüyorum ben yine? Ne oluyor? Neler oluyor? Döktürmüşüm yine ya. Bu arada bu A I değil, ben söylüyorum. Haberin olsun.
You look lonely. I can.
<laughs> Ne diyorum, bu ne ya? Niye böyle bir reklam var peki şeyin üstünde? Karı arıyorum mu? Ya yeter be! Bir de şey çözüyorum. Ay Allah'ım yeter be! Yeter, istemiyorum karı aramak. Bu da karı arıyor. Ya oğlum siz niye benim öyle şeyleri etiketliyorsunuz? otuz, kaç? otuz bölüm oldu. otuz bölümün en boş bölümü olabilir ya. Bu ne mesela? Bu ne? Ne oluyor? Bu ne? Bu ne? Bu da karı arıyor değil mi? Abi yeter ya! Lan! Bu şey değil mi? Aha! Bu?
Saklanmam lazım, beni bulacaklar.
Wow, telefonum kilitlendi. Şimdi çok şey yapmam gerekecek diyor da. <laughs> Bu yazı ne? Wow. Harika, bilgilendirici bir video ya.
Nasıl kükrer
Ne oluyor?
Kanka pazartesinin nesini bekliyorum? Nefret ediyorum ben ya. And you don't seem to understand. Hiç beklemiyordum bu arada. Bana daha büyük bir upgrade söyleyin. Kratos'tan, Kratos'un bir, bir üst halim. Allah'ım ne oluyor? Ne oluyor? Nereye gidiyorum ben? Portal açıldı da nereye gidiyorum? Wow. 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 Ya bu ne? Bu ne?
Gazinonun gözdesi, para babası.
Şey! Japonya'nın üç binlerde yaşadığının kanıtı. Bu ne oğlum böyle? Wow. Yani kasiyer yerine
Şeyda teyze.
Efendim?
Cansın evde.
Yemin ediyorum bilgisayarı <laughs> kapatacağım şimdi ya. Nasıl maymun lan, tipe bak. Oyundaki tehlike. <laughs> Roblox. Ya şu haberleri yaparken ne düşünüyorlar çok merak ediyorum. Edilmiş yerlerde yazılan korkunç yazılar, resimler. Türkiye ekonomisi çok iyi. Çilek Fatih mi çiziyor? Hey yo! What the fuck? Uyan, uyan. Wow.
Tomato, tomato.
Tomato mu?
Tomato. Where tomato, tomato.
Ne tomatosu ya? <laughs> Şortumu yırtacağım şimdi ya.
Battı, sizi sevdim götünü.
O ne lan öyle? <laughs> Bu ne tatlı maymun lan? Hayatımda ilk defa tatlı maymun görüyorum.
My beloved father, I want to take a moment to express my deep love and appreciation for you.
Abi bu ne Allah aşkına? Ya bir tane yorum var. Sen mister Tony'yi nereden buldun ya? Kaydır. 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 Etikette çıkan ilk kişiyi etkilemeye çalış. İdam! İdam! Abi yine mi ballan belas kedi? Sharingan'ı var. Oh hell no. Aha benim adam. Çocuk nasıl böyle duruyor ya? O insan nasıl böyle durabilir? Yemin ediyorum hayatımda gördüğüm en tuhaf insan olabilir bu çocuk ya. Değil ama zır zır zır. Zır değil.
What the dog doing?
Daha e, parayı kim buldu? Nalet olsun o bulana. Lidyalılar buldu.
Abi Lidyalılarım ben anas.
Parayı kim buldu? AK Parti. AK
Tam Michael Jackson'la nasıl Edison arasında kalmış olabilirsin diyecektim. Adamın fikirleri çok başka. Oy! İşte cosplay dediğim böyle olur.
Kendi kendine dönen suluk. Kendi kendine dönen suluk. İşte TikTok'taki tek desteklediğim ilişki. Siz artık sınırları aştınız ya. Bu ne oğlum?
Бегу к тебе.
Hey, what the
Привет, Пуп. Привет, пупсик.
What the fuck? Bu ne? İstifa etmek istiyorum. <laughs> The Walking Dead mi? Bu ne? <laughs> Ne oluyor lan? Ankara Messi. Ankara, Ankara Messi.
Ben annemin kızıyım.
Bu tip ne? <laughs> Ya ne oluyor ya? Ne oluyor ya? Güzellik. Adım Emre. Fan boyu. Boyum bir yetmiş sekiz, on altı yaşındayım. Aşık olmam oyunu oynuyorum. <laughs> Kaybedersen arkadaş kalır. <laughs> Google okuyamıyorum.
Ya kocaman ağaca çarptım. Bu ağacı buraya kim koydu? Bu ağacı diken...
Bir de eski bu video değil mi? Ağaca çarpmadan öncesi. Fatih Bey bir ara kameraya bakmıştı. Bu sefer birim benden çalıyor. Don Pollo da kameraya bakmıştı. <laughs> Don Pollo benden çalıyor işte. <laughs> Doksu Don Pollo. Yine ben çalmışım ya. Ya
I be popping sparkles and champagne.